Emmi nasılsınız?
Merhaba. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Öpüm elini. Nasılsın, iyisin?
Çok şükür. Hayırdır sen?
Ben böyle köy köy gezer fotoğraf çekerim. Baktım sen de geliyordun, bir fotoğrafını çekeyim dedim.
Çektin mi? Direkt değil mi?
Çektim. Gel bakalım bak. Bak.
He lan yürüdüğümde neyi, elinde poşetine neyi. Ne güzel değil mi?
Nereden geliyorsun böyle?
Aksaray'dan.
Aksaray'dan geliyorum. Şeyler aldın, eve eksiklerini aldın.
He şu Darkının arabasına bindim de orada indi.
He. İsmin ne amca?
Asım benim ismim.
Asım. Soy ismin?
Aslan.
Asım Aslan. Burak Kumoğlu bende. Çok memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sen nerelisin?
Ben Osmaniyeliyim ama Aksaray'da yaşıyorum.
Aksaray'da yaşıyorsun.
He.
Osmaniye'desin.
Aynen.
Çok iyi.
Baktım şöyle karşımdan geliyorsun.
He, gördün beni.
<laughs> Dur şu arabaya yol verek, araba geçsin.
<laughs> Öyle mi oldu?
Geçer herhalde, geçer araba. Kenara koymuş.
He, bilmiyorum. Yeter yeter.
Gel sen gel. Şöyle bir gel de bir tane şu arkada bir güzel bir fotoğrafını alacağım. Bekle dur.
Allah'ım ya.
Dur bekle dur.
Al canım. Canı sağ olsun al.
Dur bekle. Dur.
Al götür.
Gelen yok dur.
Oo, biraz daha bayağı yakın oldum ama iyi çıkmışsın değil mi?
Vay. Aynen.
Azıcık yakın olduğuna. Oldu.
Nerelisin sen emmi? Nerelisin sen?
Eyvah, o köydenim.
Elmacıklı.
Elmacık'tanım ben.
Ben bir gün bu fotoğrafını çıkarttırıp sana hediye olarak getireceğim.
Teşekkür ederim. Getir de nereye getireceğim?
Ben bulurum senin evini.
Bunu mu?
Bulurum.
Muhtara ne verirsen oğlum.
Yok, ben senin evini bulur sana veririm.
Öyle mi diyor?
Bulurum ben seni.
Muhtarın evinin yanında. Muhtar dedin mi? Orhan muhtar dedin mi?
Muhtarın evinin yanında mı senin?
He, benim onun üstünde.
Tamam. Tamam, ben bir gün getireceğim sana hediye edeceğim bunu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Öpeyim elini.
Ha, çok sağ ol. Çok sağ ol.
Allah'ım seven öpeyim. Getir.
Yok, yapma hadi.
<laughs>
Hadi. Allah.
Bırakayım. Bırakayım seni.
Sağ ol, böyle giderim usul usul.
Ya bırakayım seni gel.
Ya eziyet çekme ya.
Yok gel hadi seni bırakayım gel. Gel hadi gel.
Ev aralı öte yandayım.
He?
Köyden öte yandayım.
Tamam olsun.
Önemli değil.
İsterse Aksaray'da olsun ya. Gel ya, gel ya.
Ya, ya.
Allah Allah gel.
<laughs> Allah'ım ya.
Gel hadi. Gel bin gel.
Şuraya öyle yukarıya çık, benim ev buralık.
He.
He, sana bir çay kahve ikram edeyim diyorum.
Ya Allah razı olsun. İnşallah fotoğrafını getireceğim ya.
He.
O zaman misafirin olayım. Olur mu?
Olur da o da olur. Ben şimdi, sen evli misin burada? Hanımın, çoluğun çocuğun var.
Evliyim, evliyim, evliyim he.
Ben sana biraz sudan 5-6 elma vereyim.
Ya bak hele ya.
Yok yok vereyim.
<laughs>
Ben sen beni buraya kadar getirdin. Sen şuraya çık.
Tamam.
Buradan da geri dönebilin.
Buradan da öyle Koçpınar'dan öyle var, okula varmadan birden bir yol döner yine aynı geldiğimiz yola çıkalım.
Tamam. Bir de ben seni evin önünde çekeyim seni, gel.
Öyle mi?
Evin önünde çekeyim seni.
O zaman çık şuraya.
Hadi çıkalım gel. Ne oldu anlamadım.
Denizden kayboldu.
Oğlum.
He.
Nerede kayboldu?
İtalya'da battığını söylediler denizde. Onun mahkemesini gidiyorduk öyle.
Şu Karaören'de.
Heh, Karaören'de İsmail var ya, İsmail Acun.
He.
Onun oğluyla benim oğlum aynı gece çıktılar. 3 gün vardı.
Halise teyze tanıştım onlarla ben. Onun da fotoğrafını çektim.
Öyle mi?
He.
Doğru dediler idi.
He.
Bayağı oldu ama.
Bayağı oldu. Onun da fotoğrafını çektim ben.
Yazın neyimi çekmişsin herhalde.
He, geçen yaz.
Söyledilerdi bak.
Geçen yaz.
Tamam.
Onun da fotoğrafını çektiydim. Bak nasip de seninle de tanışmak varmış.
Tamam. Anladım. Tamam anladım.
Senin oğlunla onun oğlu aynı feribotta mıymış?
Aynı gece buradan bindiler gittilerdi.
Hiç haber alamadınız bir daha.
İkisi de askerliğe yapkınıydı çocuklarım.
Halise teyzenin dediğine göre 23-24 yıl oldu dedi ona.
25 sene oldu.
25 sene mi oldu?
He, 25 sene oldu bu sene.
Adın ne senin?
Halise.
Halise.
He.
Benim ismim de Burak. Nerede oturuyorsun sen? Buralarda mısın?
Bundan. Petrolün yanında.
Şu petrolün yanında. Ama sen çok tatlısın.
Sen de tatlısın anacığım. <laughs>
Şimdi çekeceğim, sana göstereceğim fotoğrafını.
Allah tatlı olanımızsın sen vallahi ya. <laughs> Tatlı olanımızsın.
Bak hele. Sen benden daha tatlısın.
Vallahi sen de tatlıymışsın anacığım.
Ha?
İnsan evlatıymışsın.
Halise teyze yaşın kaç?
Yaşım 69'a neyim geliyor.
Tam durdu ben. 69.
Şey, evet.
69 yaşındasın.
He.
Çocuklar var mı senin?
Var anacığım.
Kaç tane?
İşte ikisi, üçü İngiltere'de, bir kız iki oğlan.
Bir kız iki oğlan.
He. Biri de üniversitede o yanda.
Kaç tanesi İngiltere'de?
Biri de kayboldu anacığım.
Kayboldu derken?
Dışarı gidiyordu işte, askerden 3 ay olduydu geleli. Kayboldu.
Kaç, ne zaman oldu?
İşte 23 sene neyim oluyor.
23 senedir kayıp.
20 sene oluyor da 20 sene gel de bir de benden sor. Yok kayıp.
Abo.
Çok. Buradan yine de var. Askerden geldi. Ev verelim dedik. Gel dedi, ana ben evlenmem dedi. Ben herkes yurt dışına gidiyor, ben de gideceğim. Bir şey hani iş olmayınca çocuk gideceğim dedi. Biz de saldık gidiş o gidiş.
Vay emmim bak hele. Senden denk geldik, gördün mü?
Ya Allah bak nasıl kadere bak. İsmail'in de sen resmini çektin. Benim resmimi de çektin ama istersen.
Bak gel şurada da çekelim. Çok güzel duruyor şurası.
Aha seni evinde de çekmek nasip oldu bak.
He, iyi, iyi olmuş.
İyi mi olmuş?
Böyle burayı ben satın aldım.
Satın aldım.
80'li yıllarda. 20 milyon liraya satın aldım burayı. Şu işte karşıdaki kayısıya kadar var şöyle. Bu kayısıya kadar şöyle. Yukarıya giderim. Biraz orada hazine gibi yerler var da. Neyse ona da geçelim. Arım çoğudu, balım çoğudu ama bu sene iki cihaz, ya biri de herhalde boşaldı kovanın. Bir cihaz kovan kaldı.
Hı.
Bir cihaz şurada iki kovan kaldı. Onlar bütün boş. Geçenlerde açtım baktım. Hiç arı da kalmamış, bir şey de kalmamış. Bu yüzden eşek arısı burada yedi. Eşek arısı bağın içi olduğu için, köy içi olduğu için bunu biz yazıya götüremiyorum.
Yani iyiydi.
Götürsen hani bir zamanlar çaldılar. Burada evimin önünden çaldılar arıyı da. Kovanıyla beraber götürdüler gece gece. İşte öyle bizim kadın da bu şu.
Merhaba teyze.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
Ha işte iyi kötü gelip geçiyorum.
Allah'ım iyilik güzellik versin inşallah her zaman.
Amin.
Senin ismin ne?
Hürriye.
Huriye. Benim ismim de Burak. Çok memnun oldum. Emmim bahsetti, biraz rahatsızmışsın. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Allah'ım şifa versin sana inşallah.
Amin. Cümleye versin.
Amin inşallah. Amin. Emmi hiç zahmet etme.
Yok yok bak olmaz. Olmaz. Dur. Poşette var burada gel. Sen şundan bir dayan.
Aa, o.
Ben şu elmalar biraz maya hoşu. Bu elmalar şeker hastası bizim kadın gel.
Dur. Ben sana ne kadar yok desem de kendim anlatamam sana. Sen beni dinlemeyin. Sana yardımcı olayım.
Parkinson hastalığı var bizim kadında.
Parkinson hastası teyze.
Ben karavende bazen satardım da bunları satmam.
He.
Bunları kadın yiyecek yılına kadar yiyecek.
Yeter emmi yeter.
Yetmez yetmez.
Ya yeter yeter.
Öbür elmalardan olsaydı
Abo. Vallahi yeter. Gel emmi gel.
çoluğun çocuğun hanımın maya hoş elmayı yeter mi?
Ha, tamam yeter gel. Yeter yeter.
Peki teşekkür ederim ben sana.
Ben sana teşekkür ederim asıl.
Allah razı olsun.
Allah'ım cümlemizden razı olsun.
Amin, amin, amin kuzum, amin yavrum.
Senin oğlanın ismi neydi?
Bekir Aslan.
Bekir Aslan.
Bekir, evet Aslan bizim soy ismimiz.
Hiç haber alamadınız değil mi?
Yok, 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 yok.
En sonunda nüfustan düşürttük.
Düşürttürdünüz.
Ya bu sene düşürttük yani. Zor şey.
Senle bir sarılak hele.
Yaparım yani.
Gel senle bir sarılalım. Gel senle bir sarılalım.
Ya öyle oldu kızım. Vallahi billahi öyle. Ya sen gerçekten iyi denk geldin bana orada da. <laughs> Sen benim resmimi çektin.
Aynen.
Burada da çektin yine.
Nasip oldu bak.
Ya yani.
İnşallah bir günde fotoğrafını hediye olarak getiririm.
Olur olur inşallah. Olur.
Olur mu?
İsmail'lere de getirdin miydin resim?
Verdim he. Alice teyzeyi çekmiştim, onu verdim.
Verdin mi? Doğru. Tamam.
Aynen. Allah'ım senin yüreğine ferahlık versin inşallah.
İnşallah he. İnşallah he. Ne uğrayayım ya oldu gayrı.
Değil mi?
Geçti gitti. Ama unutamıyorum. Kendi köylüm götürdü beni buradan ya. Buraya akşamına geldi eve de bir kız buldum dedi. Senin ismini buraya bir kayıt et ya bana ya.
Dur.
Tamam çok teşekkür ederim.
Haydi.
Haydi.
Haydi dikkat et.
Haydi Allah'a emanet ol. Haydi.
Haydi.
Haydi kızım haydi.
Haydi sağ olasın.
Allah uzun ömür versin sana. İnşallah hayırlı da ameliyatın çıkar. Haydi.
İnşallah. Haydi Allah'a emanet.
Evet. Haydi Allah'ım sana da ameliyat.
Haydi sağ ol. Haydi Allah'a emanet.
Haydi sen de güle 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 güle.
Sağ ol.
Yavaş yavaş haydi. Haydi uğurlar olsun.
Ya işte. Nasip.